Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde de skorlarımızı artık artıralım. Şimdi gol atma bölümündeyim. Skoru burada şey yapacağım. Fakat ondan önce buna bir skor şey yapacağız dedik, değil mi? Benim skorum ne var burada? Neler var skorlardan? Buradan bakalım. Benim skorlarım nerede? Left score, right score burada. Bunlar ne? Birer text. Ben bu text'in sayısını artırmak istiyorum. Yani o zaman ne yapacağım? Ben buraya bir text variable'ı bir açayım, değil mi? Onu değiştireceğim. Public text score yazısı. İyice şey oldu. Yine of, yanlış yere yazmışım bu arada. Ctrl X. Şuraya yazacağıma en yukarıda orası diye oraya yazmışım. Şimdi skor yazısını ben buraya yazdım. Ama yanlış yazdım yine. Bir doğru düzgün yazamadım. Sonunda doğru yazabildim. Hata verdi. Niye hata verdi? Çünkü burada demedim ki ben textlerden bir şeyleri kullanacağım. Sanki Unity Engine U I. Bunu yazdıktan sonra noktalı virgülü koyduktan sonra artık bu text'i kullanabilirim. Buna atacağım şeyler var. Şimdilik atmıyorum. Int bir de bu skoru değerini ayarlamak için bir variable açıyorum. Hatta şu anda tabii bu böyle şeyleri anlatmayı sevmiyorum açıkçası. Kullanacağım. Kullanacağım zaman anlayacağız. Şimdi bunu ben ilk başta skorumun değerini bu variable'a göre ayarlanmasını istiyorum. Yani 0, 1, 2 diyemem ama skoru artırabilirim diye yazdım bunu. Skor şu anda 0 ya. 0 bu şekilsiz yazsam ne diyeceğim? Tüm sıfırlar artı 1 mi artır diyeceğim. Yani artıracağımı bildiğim için, skor arttığı için ona da bir variable atmam gerekiyor. Böyle yine böyle bir özet geçeyim size. Şimdi oyun başladığı zaman, oyun ilk başta, en başta başladığı zaman skorun 0 olması gerekiyor, değil mi? Evet. Private void awake en başta, en başın başı, en önce dedikten sonra skoru eşittir 0 diyorum. Yani ben ne yaptım? Skoru 0'a eşitledim. Yani değerini 0 verdim. Burada değer vermedim. Burada bir kere çağırdım, değer verdim. Skor yazısı text'ini de buna eşitleyeceğim. Skor yazısının text'ini de eşittir skor diyeceğim. Fakat diyecek ki bu text nedir? Metinsel değerdir. Skor nedir? Skor da bir şu anda int değeri. Bu text string değer. Sen string nasıl ben dönüştüreyim diyor. Int türü olarak string türü dönüştüremezsin diyor. Şimdi size bir kod daha göstereceğim. Int'lerin sonuçta biz şöyle yazabiliyorduk, değil mi?
Şöyle yazabiliyorduk. Ben size göstermiştim. Bak bu nedir? Bir metinsel değerdir değil mi? String'tir yani. Bu nedir? Bu da değildir. Bu şeydir. Sayısal değerdir. Int'tir. Bu metinsel değerdir. Bu da sayısal değerdir. Ben bir anda böyle bu da şeydir diyecektim. Metinsel değerdir diyecektim de bir an. Ama değil. Bu sayısal bu. Şimdi bu sayısalı ben bu ikisini de ben play'e bassam debug bölümünde ne gözükür? 3 3 gözükür. Hangisinin metinsel hangisinin sayısal olduğunu anlayabilir misin sen? Anlayamazsın değil mi? Heh. Ben de ilk başta bu değeri bunu sen 3 olarak yap ama sonucunu şu şekilde yaz deme kodunu göstereceğim. Skor diyorsun. Bunu sonunda skor değeri tamamlandıktan sonra sen beni tırtıklı yaz ve text'te o şekilde göster diyorsun. Açıkçası bu. ToString'e dönüştür. Yani ama burada awake'de yazdım. Yani bu şöyle oluyor. Ben başladığında bir kere gerçekleşiyor. Tamam, ben burada şurada istediğim kadar skoru artırayım. Bu skor başlangıç çalıştığı için hala sıfır gözükür. Yani bu skoru ben bir de aynı zamanda başlangıçta sıfır olmasını istiyorum ve buna ayarlansın istiyorum. Fakat bu burada bu bize yeterli değil. Burada sıfır yazacak ve bitecek. Çünkü awake ve startları bir kere gerçekleşir diyebiliyoruz biz. Ben topu her değdiğinde şu kadarcık boşluğa gerek yok. Topum tamam bu değme kodu tamam. Top taga değdiği değerse eğer bunu yap demiştim değil mi? Ben tamam şunu sileyim artık. Bununla bir alakamız yok. Her değdiğinde skorumuzu artı eşittir veya artı artı 1 artır dedim. Bunun mantığını anlattım. Ya skor eşittir skor artı 1. Bunun mantığını artık anlattığım için bir daha değinmiyorum. Şimdi skoru ben 1 artırdım. Ha tamam o zaman ben burada skoru görecek miyim? Göremezsin. Göremezsiniz. Burada skoru bir kere ayarlandı. Sıfırı gördü. Buraya da sıfırı yapıştırdı. Buraya da sıfırı yapıştırdı. Ben onu göremiyorum yani artık. O zaman diyeceğim ki sen buraya değdiğin zaman skor yazısı text'ini de buraya yaz. Burada bir defa gerçekleşti. Burada çarptığında gerçekleşti. Sıfırken gerçekleşti. Çarptı ne oldu? Bir oldu. Hop geldim buraya. Ne oldu? Bunu yazdı. Bitti ya. Bu kadar. Karışık değil. Gel. Şimdi play'e basalım.
Başlasın ve bakalım bir yerde yanlış yapmış mıyız? Şunu şuraya yukarı kaldırayım. Evet, göstermedik. Neden? Tabii ki göstermedik. Neden? Tabii ki göstermez. Çünkü ben ne yaptım burada? Bak şuraya score text'ini açtım. Yani score pardon. Score text'ini açtım da ben bunun içine şeyi gömmedim. Yani neyi değiştirecek? Böyle bir şey yok ki. Left score. Mesela bunun içine bunu gömmek istiyorum. Nerede? Şu şeyim nerede benim? Ben nereye her şey karıştı. Skor yazısı neyi değiştirmek istiyorsun? Bak ben left score'u yerleştiriyorum buraya. Sol kaleye. Sol kaleye sağ olmalı. Çünkü top buraya değdiği zaman bu değişmeli. Right score'u alıyorum. Ben şimdi left score'u ekleyeyim de. Benim kafam karıştı. Biraz durdu beynim. Bazen benim böyle durur. Şimdi bir play diyeyim. Böyle şeyler başınıza gelebilir. Ne olacağını, neye deyince neye artıyordu onu pek yapamadım. Evet, 1 arttı. 2 arttı. Bu gol atıyor. Bunun skoru artıyor. Çok enteresan. Evet. Dediğim gibi right score'muş. Left score'a right score'muş. Bir an kafam karıştı benim. O yüzden öyle oldu. Böyle bazen sağımızı solumuzu karıştırabiliyoruz. Şimdi ben bu sol kaleydi. Scene sahnesine geçiyorum. Bir de bunu sağ kalesini yapmak istiyorum. Sağ kaleyi de getiriyorum. Şöyle koyuyorum. Buna da sağ kale diyorum. Sağ kalemize de right atılı. Buna da left atayım. Left score'u atayım. Play deyip bakmak istiyorum. Başla diyorum. Sen de yukarı çık. Bir orası saydı. Hadi burayı da say. Tamamdır. Evet. Hiçbir sıkıntımız yok gördüğünüz gibi. Oyunumuz devam ediyor. Skorumuz da arttı. Şimdi ne olsun bir de ne yapalım? Burada da ne öğrendik? Yani yazıyı işte away. Burada bir şey öğrenmedik ya. Burada bir şey öğrenmemiz gerekiyordu bizim. Hemen öğrenelim. Şey olsun. Skor 3 olduğu zaman kaybetsin mesela. Hemen bir update açalım buraya. Sürekli kontrol eden olsun. Hani buradan update'i açtım. Private olsun. If skorumuz eşitse 3'e Yani yeni bir şey öğrenmedik sanki burada, öyle hissettim ya. Sanki bunları sanki biliyorduk biz. İse ne olsun? Sahne Scene Manager. Bir dakika. Bunun için öncelikle buradan şey açmam gerekiyordu benim. Yine using Unity Engine'den Scene Management. Yani sahne ile ilgili ayarlamaları yapabileceğim. Sahneyi yeniden yükle, load yap diyebileceğim sahnemizi. Şimdi bizim bir sahnemiz var. Onun da şeyden sıfırdı. Şimdi gelelim buraya. Eğer şeyse skorumuz bu sahne 3 olduğunda bu sahnemizi şey yap. Yani en baştan başlat diyeceğim. Oyunumuzu en baştan başlat diyeceğim. Scene bak çıktı. Scene Manager'ından load sahnemizin burada ismini değil ben 0 diyeceğim. Sayısını kullanıyorum. Ctrl S. Yani sıfırıncı sahnemize kullanıyoruz. Play diyelim bir bakalım. İşe yarıyor mu? Başlat. Amacım bunu anlatmak değildi ama yine bir şey öğrenmiş olalım istedim yani. 2 3. Evet, oyun bitti. En baştan. Başladım bir daha. Gördün mü? 1 2 3. Sahnemizi yeniden başlatabildik. İstersen sen buraya 0 yerine sahnenin şu sample scene'i de yazarak da en baştan başlatabilirsin. Tabi tırnak içinde yazman gerekiyor. Ben 0 yazdım. Onu gösterdim. Tamam, burada da neyi göstermiş olduk? Bölümü yeniden başlatmayı göstermiş olduk. Yani 3 olunca kaybetmiş gibi. Tamamdır. Aslında bitti ya. Pong eğitimini şimdilik başka bir şeye geçebiliriz. Daha anlatacağım şeyler var aslında. Buraya geldiğinde top buraya değiyor. Topun en baştan bir daha buradan başlaması gerekiyor. Ondan sonra Pong'a eklenecek şeyleri söylüyorum size. Sonra buradan bu kaybettiyse top tekrar buraya gitmemesi gerekiyor. Buna gitmesi gerekiyor. Bu kaybettiyse buna gitmesi gerekiyor. Ondan sonra başka ne ekleyebilirim buna? Aslında bu ne? Bu sadece bu ne? Bu kaldı sadece. Bunu da ekleyebilirim. Ama eklemeyi düşünmüyorum şimdilik. Ama isterseniz ekleyebilirim. Benim için belli olmaz. Kendinize iyi bakın.